Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle pipetlerle baloncuk yapacağız.
Hiç denememiştik arkadaşlar. Deniyoruz.
Hadi.
Geçelim.
Sizi koyalım şöyle.
Ay batıramadım.
Batırmayı unuttum.
Arkadaşlar deniyorum. Aysma beni çekile.
Çekeyim.
Ay, dur.
Şunu koyayım.
Arkadaşlar şu an batırıyoruz. Aysma sen beni çekme. Sonra sana göstereceğim. Ay. Arkadaşlar bana göster, bana göster.
Gösteriyorum.
Şimdi deniyorum. Şimdi şöyle göster. Bak gelin.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar. Gözüküyor mu? Dur, gözükmez değil mi?
Evet. Burada yap Elif bence. Gel.
Arkadaşlar bir şey oldu ya. Daha yeni oluyordu.
Bence köpeği gitti.
Yapmadan benim video açmadan önce bir tane deneyelim dedi karşımayla. Oldu.
Evet. Ama şimdi olmadı. Niyeyse. Sıçrıyor.
Tamam deniyoruz. Dene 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 dene.
Deniyor.
Bakın gördünüz mü?
Gördü.
Bak.
Gördüler.
Ay ikisi de gözüküyor mu?
Evet.
Bir dakika. Daha yapacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben patlatıyorum. Oh. Arkadaşlar üçünü görüyor.
Dur. Şimdi havaya yapacağım. Havaya göster.
Havaya gösteriyorum.
Oo! <laughs> Bir daha yapacağım. Olmadı. Deneyeceğim. <laughs>
Oh. Hadi, hadi ben de yapayım.
Tamam. Sıra Aysma'da. Aysma al petini. Evet arkadaşlar.
İlk batırıyoruz.
Ay.
Doğru batırmak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Batırıyor. Üçü de yap. Bakın gördünüz mü? Aysma burada yapıyor. Patlatayım ben. Şimdi havaya doğru yap. Aha gözüktüm. Gördü gördü. Bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap. Yükseğe yap. Oh gördüm.
Ne oldu buna?
Bir dakika ben de deneyeceğim o sırada.
Aa, ne güzel indi, gördünüz mü arkadaşlar? Dur benimki olmadı. Tabii annem izin vermediği için
Ondan gizli yapıyoruz.
gizli yapmıyoruz. Annemin haberi yok. Lavaboda yapıyoruz. Aha.
Evet.
Gördünüz mü?
Ne oldu buna? Benimki bozuk.
Benimki de olmuyor ya.
<laughs> Bak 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 bak. Pat pat.
Olmuyor arkadaşlar ya. Benim açmış. En çekilde bir tane. Batırıyorum arkadaşlar.
Ben de batırıyorum.
Merak'a.
Benimki de oldu.
Batırmıyorsunuz falan demeyin. Ya da en güzel olmuştu, size gösteremedim. Ay son bir tane çek. İlk önce ben, sonra sen.
Peki. Hadi koyuyorum. Hadi gösterelim. Sen ya.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Siz bir dakika. Benimle bir gelir misiniz? Gelin.
Geliyorlar.
Gelin arkadaşlar. Gel, şöyle bir gel Ayşe'ciğim.
Ya ben çekiyorum.
Şimdi şöyle eğilir misiniz lütfen? Burası bizim sokalığımız. Şurada benim bundanım var.
Baloncu.
Bununla da deneyeceğiz. Gelin arkadaşlar. Deneyelim. Geçin.
Arkadaşlar geçti. Oo!
Bakın bunda bir sürü oldu.
Bak.
Yani
<laughs> Arkadaşlar ayakta duramıyorum.
gördünüz mü?
Pıt pıt. Dizim yapıyor.
Ay göster Aysma, telefonu şey yapma.
<laughs>
Bunu alıyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey de deneyeceğim.
Oh.
Aa oldu. Şimdi bunu oraya batıracağım, bunu buraya batıracağım. Öyle de deneyeceğim. Bir bakın. Bak bunu buraya bunu buraya da batıracağız. Batalım. Aha oldu. Aa. Oldu. Şimdi bunu ve bunu koyalım. Hangisi benim de?
Bu. Bu benim.
Ay şu.
Bükülmüş gibi olan benim bu.
Bu benim.
Yo benim, ben büktüm.
Sen bu tarafa koyuyorsun. Dur.
Ben büktüm. O tarafa koydum.
Arkadaşlar bakın bunun içine bakalım. Bir dakika. Deniyoruz. Deniyoruz bakalım. Oo, oldu. Minnacık da olsa oldu.
Ben de yapayım ama artık.
Hadi sen yap şimdi. Kendi pipetin.
Çekil. Yok bu benim de. Bak bükük. Ben de bunu yapayım.
Evet.
Ay, bir anda bir şey oldu.
Buraya batırıyorum. İlk arkadaşlar. Sonra da buraya. Oluyor mu?
Oldu.
Aa, ufacık da olsa olur.
Arkadaşlar, bakar mısınız?
Oha!
Şu an bizi görüyor musunuz? Bilmiyorum. Bir dakika. Hiç bilmiyorum. Görüyor musunuz? Şimdi ay bak şimdi arkadaşlar, biz size bir şey diyeceğiz.
Ben bunu
Şimdi kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.